Hepinize tekrar merhaba. Bugün on iki Ekim Çarşamba. Özkan Pusa kardeşimle yine balık peşindeyiz.
Bir kaçamak yaptık.
Bakalım şansımızda, nasibimizde ne var? Ben çok iyi hissediyorum bugün. Güzel balıklar yakalayacağımızı düşünüyorum.
Benim de ümidim var. Ee, büyük hep hedef büyük oluyor ama işte e, göreceğiz, bakacağız.
Öyle değil mi? Bakalım, nasip kısmet. Bir an önce başlayalım. Hemen suya girip olta atmaya başlayalım. Çok heyecanlıyım ben.
İnşallah hemen başlayalım. Ben de heyecanlıyım. İlk defa gireceğim buraya, deneyeceğim.
Hadi bakalım. Yani ben de botla hiç girmemiştim.
Rastgele. Evet.
Daha önce geldim, buralardan çok geçtik ama. Hadi bakalım rastgele.
Rastgele.
Yavaş yavaş gidiyoruz artık. Bugün göğüs aparatını evde unutmuşum maalesef. Kafa aparatıyla çekim yapacağım. İnşallah o da <laughs> verimli olur. <laughs> Ne, nerede nasıl neyi çekeceğini çok kestiremeyeceğim.
İnşallah çıkabilirsek.
Hadi bakalım.
Derin abi, derin gitmiyor yani.
Şuralar da güzel. Aha. Aldı mı?
Aldı aldı.
Aldı aldı aldı. Özkan aldı.
Aldı.
Helal sana. Kepçe vereyim mi?
Ver abi ver.
Dur dur dur. Şu kepçeyi nasıl çıkartacağım ki oradan? Ah, ver.
Çıkma, çıkma.
Ver. Çıkmaz çıkmaz. Kalamana çıkma.
Oo, yo sıkılı, daha da sıktım.
<laughs> Çok da sıkma.
Çok sıkmıyorum.
Helal sana Özkan.
Biraz daha açacağım abi. Biraz oltanın ucuna baksana abi.
Hadi bakalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Biraz gitsin. Oo, vuruşa bak.
Geçsin, geçsin biraz. Güzel bir balığa benziyor.
Açayım biraz. Oo.
Of, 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 of.
<laughs> Sakin ol. Abi az kapatıyor.
Of, of, kalamanın sesine bakın.
Kalamayı boş ver, bu olta sert.
Of.
<laughs>
Dur, otun altına. Girme botun altına. Girme lan botun altına.
Abi çok güzel bir balık.
Çok iyi Özkan. Çok güzel, evet.
Çok güzel bir balık.
Buranın böyle balık vereceği belliydi.
Köprüköy'den.
Of. Hiç acele etme.
Oo, olta.
Geçsin, geçsin.
Oltaya bak, oltaya.
Burası şey. İnşallah kesmez. Kesmediği sürece sorun yok.
Abi bu olta çok sert bir olta ha.
Ha biliyorum biliyorum. Oltayı ağlatıyor. Trofe. Bence iyi iyi.
Trofe trofe.
Of.
Oo. Git.
Dur dur dur.
Gel. İşte bu be.
Aha.
İşte bu be.
Of. <laughs> Özkan.
İşte bu be.
Özkan.
<laughs> İşte bu be.
Harikasın Özkan. Şurada grip var büyük. Ha, çok güzel balık.
<laughs> Çok kalın.
Çok kalın balık. Baksana. Var birkaç kilosu.
Var var.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yetişebilirsen rahat bir şekilde benim tarafa geliyor ya.
Of of of. Abi bundan da çıkıyor.
Abi ona güvenme.
Heh.
Abi sağlam tut, ben gene alttan tutayım.
İnşallah sen tut. Balığın güzelliğine bakın, güzelliğine.
Şöyle benimle yan yana getir.
Çok güzel bir balık. Mü- mükemmel bir balık.
Boyutunu görsünler.
Of, çok ağır Özkan.
Çok ağır abi, farkındayım.
Oo. İnşallah güzel çekiyordur şu an. Ah. <laughs> Sen bunu bir şöyle al.
Şöyle bir fotoğraf alalım mı abi?
Tabi tabi. Çok güzel Özkan.
Fotoğraf güzel çıkıyor mu abi? Tut abi, sıra sende, tut.
Ölçeceğiz şimdi. Hemen balığımızı tartıyoruz. Elleme Özkan.
Abi çok güzel atladı arkadan.
üç kilo iki yüz on gram falan. üç kilo iki yüz. Of.
Abi.
Tamam. üç kilo iki yüz. İnşallah görünüyordur.
<laughs>
Çok güzel. Bir de boyunu ölçelim. Boyunu ölçelim. Şurada cetvelimiz var.
Ağzı çok zarar görüyor abi burada.
Getir bakayım bir. Of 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 of. Balığa bak balığa. Şöyle tut bakayım bir Özkan. Şuradan alacağız. Tam uçtan. Abi seksen santim.
Değil mi? seksen.
Evet, tam seksen santim. seksen santim, üç kilo iki yüz gram. Mükemmel, çok güzel bir balık. Tebrik ederim Özkan.
Eyvallah abi.
Çok güzel balık aldım. Bak burada da atladı.
Çok güzel oldu. Evet abi. Sen
Buralarda var abi bir şeyler.
abi şunu şöyle takayım.
Şu tartıyla şunu ben kolay bir yere koyayım.
Veli abi şurayı sıkabilir misin be?
Hemen. Özkan mükemmel bir balık aldın.
Gözükmüyor ama karabükte.
Tebrik ederim dostum.
<laughs> Eyvallah abi.
üç kilo iki yüz gram.
seksen santim.
seksen santimlik çok güzel bir canavar aldı Özkan.
Eyvallah abi.
Tebrik ederim tekrar. Güzelliğe bakın, güzelliğe. Of of of. Of of of, güzelliğe bakın. Aha vurdu. Aldı. Of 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 of.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Ben hemen şunu çekiyorum abi.
Of, yine beyaz işe yaradı.
Beyaz kendini gösterdi.
Kepçe.
Laciverte boyadı.
Bu o kadar büyük değil ama iyi.
Olsun olsun olsun, çekiyorum abi.
Fena değil, geldi. Geldi geldi geldi. Özkan.
Kepçemizi hazırladık.
Hazır mısın?
Daima.
Are you ready?
E, e, e diye.
<laughs> Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Güzel, çok güzel.
Oo. Gel bakalım, gel bakalım. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor? Çok güzel boy, çok güzel boy.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Sen nesin? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Abi yemeni kurtardık.
Özkan, seninkinin yanında minnak kaldı ama idare et kardeş.
Ya idare edeceğiz artık. Yok abi ya, çok güzel ya.
Ben çıtayı yavaş yavaş yükselteyim dedim.
Abi boyu çok güzel ya, öyle deme ya. Düşebilir abi o. Ne diyorsun?
Düşmez. O kadar ağır değil bu. Hadi bakalım. <laughs> Yine güzel bir balık aldık. Çok güzel. Şahane bir balık, şahane. Bakıyoruz. bir kilo sekiz yüz yetmiş gram.
Bu tarafa getir. Bu tarafa getir abi.
Bakayım bir. Evet. bir kilo sekiz yüz yetmiş gram. Bu da güzel bir balık. Fena değil. Ortalama yirmi, kırk, altmış santim biraz üzerinde.
altmış santim.
Gayet güzel. Hadi bakalım takalım bunu. Mustafa Yaman. Balıkların hazır. Gidince haberleşeceğiz Mustafa Yaman. Söz verdiğim gibi.
Duruma göre diyor. <laughs>
Yani evet. Hadi bakalım devam.
Hadi rast gelsin abi.
Hadi. Bak.
Aa, aa, aa.
Abi hemen at oraya.
Abi çek, abi çek.
Özkan, Özkan, Özkan.
Abi hayır.
Ben şuraya bir daha deneyeyim ya. Büyük balığı ben oradan almıştım ya.
At at. Aha aldım.
İşte bu be abim benim ya.
Aldım mı? Tak.
Aldın aldın.
Aldım aldım.
Aldın aldın aldın.
Aldım. Çok iyi. Çok güzel Özkan.
A yüz bir. <laughs> Değil mi?
Geliyor. Balık büyük Özkan.
Hadi bakalım abim. Ben şu kalamayı biraz açayım abi.
Özkan balık büyük Özkan. Of of. Abi. Dur bakayım.
Oynak veriyor mu?
Uf. Bir suyun üstüne çıktı.
Neredesin sen? Gelsin abi.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Çok iyi. Şey, kameranın açısı nasıl?
Güzel abi. Ama çekim göremiyorum ben.
Geliyor.
Ama kayıtta.
Geliyor. Geliyor.
Gel güzelim. İyi bir şeye benziyor abi.
Fena değil. Biraz önceki gibi.
Gelsin.
Hatta ondan bir tık daha küçük.
Gelsin.
Çok uslu. Özkan amcası.
Sakin.
Çok uslu bu.
Ha, akıllı çocuk.
Çok uslu bu. <laughs> Oo, ama yapma bak şimdi.
Akıllı çocuk.
Sana uslu dedik. Şu hareketlerine bak. Ayıp sana ya.
Hiç yakıştı mı sana bunlar?
Ayıp sana ya. Gel bakalım.
Sen bir yemeni kurtar abi önce.
Hemen. Güzel balık. Fena değil. Şunun güzelliğine bak Özkan amcası. O tamam. Tamam. Tamam aşkım.
İçeride tut abi. İçeride tut ki ne düşmesin.
Tamam. Düşerse düşsün. Suya gider.
Fotoğraf çekelim.
Bu da yirmi, kırk, altmış.
elli beş. altmış aynen elli beş altmış civarı.
Bir ölçelim. Şurada şey var.
Burada abi hemen hemen tutalım bir.
Hemen. Hemen ölçelim balığımızı.
Kamera görecek şekilde.
Bu da çok güzel bir balık.
Sen otur abi şöyle şuradan tutalım.
Tamam. Tam ucundan.
Evet abi altmış santim.
Ant mı? Yok.
elli beş.
El,
elli beşten fazla abi.
elli sekiz santimlik.
elli yedi elli sekiz. Yok abi şu kuyruktan bakarsan altmışa değiyor.
Evet. altmış. altmış diyelim. Hadi bak.
altmış diyelim.
iki santim sana torpil geçtim. Çok güzel bir balık. Bakın cam gibi. Çok güzel. Hadi bakalım devam edelim.
Ver abi onu bana.
Avımız çok zevkli geçiyor. Özkan bir de sen tut şöyle.
Ver abi.
Karşıdan iyi görünür.
Böyle karşıdan evet daha güzel duruyor.
Harikasın. Çok güzel.
Hadi rast gelsin abi.
Bunu artık sen fotoğraf çektirme. seksenden sonra ayıplarlar.
Yok. Tabii. <laughs> Ben çektirmem abi onunla.
<laughs>
Sen çekeceksin. Efendim Kayan'ım. Ben geldim, senin arabayı geçtim. Evet. Tamam sen orada dur, geliyoruz biz de. Zaten görürsün aslında. Arabanın orada dursan.
Aa, önümüzde lan.
Abi önümüzde. At bunu at. Allah rızası için at. Hadi bakalım. Ben o yüzden diyorum.
Aha.
Aldı mı?
Değdi bırak. Aha aldım.
Aldı. Çok güzel.
Aldım aldım.
Çok güzel.
Yok lan küçük. Küçük ama iyi.
Olsun iyi.
Yaramaz. Küçük dediğimiz balığa bak.
Alınır abi. Alınmaz mı?
Hiç kepçeyi bulaştırma. Gel.
Dur o zaman direkt şeye takayım abi.
O, o kendi kurtulsun.
Bekle. Hı?
Kendi kurtulsun.
Bırakacak.
Yok şöyle tutayım sen şeyle al.
Dur getir.
Griple.
Dur bir sakin ol. Sakin ol koçum. Sakin ol.
Alttan ha. Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
İyi girmiş abi.
Güzel girdi değil mi?
Kurtulamazmış.
Evet.
Ama şeyi de mahvetmiş ha.
Silikonu mu?
Hmm.
Ya tüh. Silikonu kesmiş.
Hı hı.
Çok zorladık ya ondan. Çok güzel.
Melih abimizin balığı
Çok güzel. Hadi bakalım bunu bırakalım. Bakayım mı? Ee, yirmi, kırk, kırk beş, elli civarı bir şey.
kırk beş.
Hadi bakalım.
Bırakıyor.
Rastgele Özkan'ım. Bırak bırak.
Bırakıyor mu? Bırakıyoruz.
Bırakıyoruz. Bak bir daha gelme, tamam mı? Rastgele. Var mı?
Melih abi şu acil bir alır.
Hadi ya. Evet, avımızı bitiriyoruz. Motorun pervanesini kırdık. Ee, maalesef artık kenara dönüp e, dönüşe geçeceğiz. Gayet güzel, keyifli bir avdı. Ama Kayhan kardeşim çok farkına varamadı maalesef. <laughs> Çok sonradan dahil oldu. Neyse bakalım.
Büyük boy balıklar aldık ama.
İyiydi evet. Senin aldığın o seksen santimlik çok güzel bir balık.
Güzel balıklar aldık. Çok güzeldi. Yordu bizi ama olsun.
Gerçekten iyiydi.
Değdi.
Toplamda sabah suyu dört balık aldık. Gayet keyifliydi, güzeldi. Ee, inşallah başka bir avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi rast gelsin.
Rastgele.